Merhaba arkadaşlar, FIFA kariyerinde dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki ilk maçımız Wolfsburg'la. Wolfsburg iyi bir takım ancak bizim de ligde üst sıralarda olduğumuzu söyleyebilirim. Fakat tam olarak kaçıncı sıradayız onu bilmiyorum. Wolfsburg'u içeride ağırlayacağız Allianz Arena'da ve maçı gündüz oynayacağız.
Hello and welcome to our coverage of the German Bundesliga.
Şimdi maça Wolfsburg başlıyor.
Today it's Bayern
Gustavo.
Luis Gustavo.
Goal news involving Braunschweig.
Perisic o kanattan tehlikeli gelirler.
It's a goal for Eintracht Braunschweig. Eight minutes played, one nil.
Doumbia.
Thanks, Alan.
Doumbia.
No cross but block.
O kötü. Dikkatli olun.
Here's the opportunity.
Perisic attırma ya. Tutamadı. Tutamadı ve erken gol yedik. Dakika dokuz.
First goal. We're off and running here.
Well, talk about composure.
Şimdi Müller.
Just keeps his head. Keeper no chance there.
Golü çok erken yedik.
Well, that's the first goal of the game.
Kroos.
It's one nil.
Yok bir şey. Yok bir şey. Robben.
It's with Robin.
Çok iyisin Robben. Kroos. Vur Kroos. Kroos vurdu, gol.
What a chance here.
Gol.
Was his trademark on the match.
Cevabı hemen veriyoruz. Dakika on iki.
Well, he's been playing some amazing football this lad, and the way he took that goal, it was a reflection of that.
Evet, cevabı hemen verdik. Moral bozmaya hiç gerek yok diyoruz ve maç bir bir. Erken bir cevap geldi Wolfsburg'a.
So that was coming forward with some danger.
Vieirinha. Hakem faulü verdi.
Bayern have conceded this free kick. The referee says, not having that, yellow card.
Ve sarıyı da verdi.
And I think the players accepting it.
Evet, şimdi orta gelecek mi? Pas mı gelecek? Vieirinha yaptı ortayı.
Opposition have got the ball back.
Dante. Trash. Trash.
Slipped past his man now.
Trash. Ko.
It's good attacking play, but he's now defender not doing his job at all.
O bölümde topu çeviriyorlar ve aldı Robben. Ne yaptın Robben ya?
Christian Träsch, Arjen Robben.
Trash tekrar aldı. Bu sefer güzel bir pas.
Now Ribéry. What a talented player he is.
Ribery. Ters kanadında Ribery ama pası güzel. Mandzukic. Mandzukic. Naldo.
Oh, the striker stopped there.
Çok tecrü- tecrübeli bir isim Naldo.
They broke away. Good defending.
Defans olarak boyu da gerçekten çok uzun.
So Bayern Munich have won a corner here.
Goller de atabilen bir isim. Ribery yaptı ortaya. Boateng.
Well, he's used the hand now from Bremen.
It's a goal for Werder Bremen.
Şefer.
thirty-eight minutes played, one nil.
Cheers, Alan.
Gustavo. Eski oyuncumuz Luis Gustavo. Wolfsburg'da da iyi işler yapıyor.
Vieirinha.
Vieirinha. Vieirinha.
Past his marker.
Wolfsburg etkili geldi. Neuer.
The goalkeeper with the punch.
Evet.
And the opponents come in strongly.
Neuer. Gustavo tekrar. Gustavo. Güzel kapattık. Evet, boş alan bıraktığımızda golü yiyebiliyoruz hemen.
Toni Kroos.
İlk yediğimiz gol gibi.
Toni Kroos be Alan on a player who is uh, a star turn really in this team, isn't he?
Fakat e, genel olarak güzel kapatıyoruz rakibin önü. Boateng.
Yeah, I've really enjoyed watching him over the last few weeks.
Mandzukic.
Everything he's touched has turned to gold.
Mandzukic. Robben. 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 Sokuldu içi Robben. Güzel kapatar ortası.
Trying to find Ribery.
Kroos. Evet, ikinci yarıdayız. Kroos'un pası güzel.
Good position this one.
Mandzukic.
Here he is with a chance.
Mandzukic. Tekrar Kroos. Kroos. Gustavo. Trash. Ko. Ko. Yine güzel kapattık Ko'nun önünü.
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in a wide position.
Boateng ama hata yaptı. Vieirinha. Trash. Ribery. Güzel pas.
Mandzukic.
Mandzukic aşağı gitmedi Mandzukic.
They feel good about that. A really strong and clean tackle.
Evet, Mandzukic'in ligde birinci olduğunu söyleyebilirim gol krallığında. Müller. Yanlış hatırlamıyorsam ya yedi ya sekiz golü vardı Mandzukic'in.
They have a controlling force in this match.
Alaba, Alaba.
This is the player who is that opportunity here to go for goal.
Çok iyi Alaba. Ribery. Benaglio ve direk. İnanılmaz. Benaglio ve direk.
Here, timed his uh, approach and got the ball.
Ribery. Bu dakikalarda baskıyı arttırdım. Gol için gidiyorum. Kroos. Kroos. Dar açı. Şimdi verdi. Ribery orta.
Crossed in from Ribery.
Çok kötü bir yere Gustavo'ya. Ama Mandzukic aldı ve tekrar Ribery.
Well, they're in a good position here.
Ribery. Ribery. Polak. Güzel kapattı Polak.
Well, they've got some concern for the player. He's lame here, maybe a muscle difficulty.
Hakem faul verdi. Alaba.
And ball there.
Yerden Dante. Dante. Dante önünü boşaltmaya çalışıyor.
Mandzukic.
Mandzukic.
Well, we could get some news on the injury.
Robben'e.
I think Geoff Shreeves is on the case.
Robben. Robben. Bakliçe ortası Benaglio.
There seems to be a slight problem with his calf, and he hasn't asked to come off yet.
Cheers, Jeff. I think we'll see with these possession stats, Alan,
Degaj yaptı Benaglio ancak tekrar bizde top. Müller.
as even as it seems, without the figures to back that up.
Mandzukic anlaşamadılar. Bir anlaşamıyorsunuz.
Yeah, I think we thought coming into this match, Martin, that it would be evenly matched.
Ox.
And it's been the case here.
Wolfsburg daha fazla defans yapıyor. Biz bu dakikalarda forvet hattını daha etkinleştirdik.
Well, here comes a substitution for the away team.
Ribery harika pas.
Onto the attack now.
Vur Kroos.
Dangerous moment. It's got to be.
Kroos. İnanılmaz.
At this stage, Alan, how significant is that going to be?
İnanılmaz. Kroos.
It's a bad miss.
It is a bad miss, and uh, he's tucked away harder chance than that in his career, so he'll be kicking himself.
Nasıl kaçtı o ya? Gustavo. Evet, puan kaybetmek üzereyiz diyebilirim.
Luis Gustavo.
Galibiyet serilerinden sonra bu puan kaybı biraz sekteye uğratacak bizi puan durumunda
News of a goal from elsewhere. Alan McInally.
Goal from Mainz.
ama
One minute remaining.
gol arıyoruz.
one one.
Şimdi Ribery'e güzel pas.
Thanks, Alan.
Vur Ribery. Ribery pas.
They've been relying on the goalkeeper a lot today, and again here late on.
Nereye attın ya? Olic.
Yeah, really good save. I think the rest of his team thought that the opposition had scored there.
Ox. Naldo. Olic. Topu oyalıyorlar ya. Süre de gidiyor zaten. Atamayız gibime gel geliyor şu dakikadan sonra.
Palhinha.
Ribery hadi. Evet, bitti.
That is the final whistle from the referee.
Puan kaybı yaşadık.
The teams are level Hit.
Olsun, önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Evet.
Hello and welcome to the Bundesliga.
Mainz'e karşı oynuyoruz.
Today, for the first time.
Yine içerideyiz. Güzel pas şimdi Mandzukic, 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 Müller.
Chance for it. Could it be?
Kaleci Müller bu, yanıltmasın.
He's in there with a header.
Kroos tekrar vurdu, olmadı.
And a tremendous save.
Svensson, Moritz, Moritz,
Well, he couldn't have headed it any better, but the keeper was equal to it.
Right in quickly to try and win the ball back.
Kroos aldı.
Mario Götze.
Götze. Çok iyi Götze ama biraz hızlı kaçtı.
Well, the defender panicking there. He just got the ball away. Well, there's no doubting who are the favourites here.
Mario Götze tekrar. Götze.
Bayern Munich.
Ribery aldı, Ribery. Ribery, Svensson çok iyi kapatıyor maçın başından beri bize.
Excellent block by the defender. He went in well. Prospect.
Pospe. Pospe. Şimdi Okazaki.
Okazaki is coming forward with some danger.
Okazaki. Dante. Yapma Dante bunu. Dante çok ileri çıktın. Çok. Zimning.
And that struck it on the volley.
Rook.
He might be needed again, the goalkeeper.
Adını söyleyemedim ama tehlikeli vurdu. Tam otursaydı ayağına gerçekten çok etkili olurdu. Şimdi Ribery, Ribery.
It's a turnover of possession here.
Zimning. Evet, Kroos güzel aldı. Kroos geçemiyor.
Tackle goes in.
Diaz. Tekrar Kroos. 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 Diaz ve evet korner.
Bayern have a corner now.
Korneri kullanıyoruz. Ribery yaptı ortaya. Vur kafayı Mandzukic.
Headed it goalward. For him, that was a chance, Alan, because he's very good in the air.
Dışarıya. Mandzukic dışarıya.
And normally,
Svensson. Diaz. Tekrar Svensson.
Bo Svensson towards Anderson.
Aldı Müller.
Great chance.
Müller. Müller çok kontrol yaptın dışarı.
He's beaten his man. And he's moment.
Müller. Ayağında gerçekten çok ayarladı topu. Lam. Robben. Robben. Rakibine ekart etti.
It's looking good, this move.
Robben. İki kişi arasında hareket sıyrıldı. Robben gidiyor. Robben.
What a chance here.
Robben. Müller. Kaleci bugün inanılmaz kurtarışlar yapıyor.
That's going to be a corner for Bayern Munich.
Robben yaptı ortayı.
And it's a heading chance now.
Vuramadı. Boateng dışarı.
That was an awkward one for him. The pitch didn't help him.
Golü çok arıyoruz ama bir türlü gelmiyor. Mario Götze.
It's one back.
Modric'e kaptırdı. Of, Zimning çok güzel kaçtı araya ama vuramadı.
Opportunity here. He's in there with a header. It's a chance from Manuel Neuer.
Kroos. Evet, altmış beşinci dakikaya geldik.
Back Ribery.
Maç hala sıfır sıfır. Okazaki.
It's good that the referee can pull the play back without infringing the laws here.
Hakem faul verdi.
Left it as long as he could, no advantage.
Rash, Alan, reckless.
Oyuncularını da değiştirdiler.
Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to have been the case.
Uzun oynadı. Boateng karşılıyor.
It is a key moment in the match, really.
Robben. Hızlı çıkabiliriz. Robben.
Admittedly, not settling for level pegging.
Ribery. Tekrar Robben'e. Robben. Robben.
He's going to try and do something to put his team into the lead.
Arapas güzel ve geçti. Offside'da yok. Mandzukic.
Attacking well here.
Mandzukic verdi. Ribery. Müller mi? Kroos. Çok kötü vurdu Kroos.
Munich German efficiency has let them down.
Çok kötü vurdun.
Going off your feet like that is running the risk of the referee taking serious action.
Boateng. Kroos. Müller.
Yeah, I think so. And it was a poor tackle. It was badly timed.
Müller.
Toni Kroos.
Kroos. Evet, süre geçiyor ve maç hala sıfır sıfır.
They're in a good position here.
Kroos.
Okinsoto.
Kroos önünde kaldı.
Oh, now can he score?
Kroos kaleci.
Oh, he's gone short now.
Çarptı mı kaleciye?
Fine save from the keeper to keep the match scoreless.
Evet, korner. Ribery.
Corner now for Bayern Munich.
Boateng. Oo, vuramadı.
For a goal kick.
Müller. Evet, doksanıncı dakika.
Arjen Robben.
Bu maçta berabere biterse iki hafta arka arkaya, bu biraz ağır olabilir.
Looked very good indeed, but the move has broken down.
Müller. Son atak. Müller. Ah, geçmedi.
Ease the pressure.
Rakip Müller'e gitti ve evet, bu maçta bitiyor.
And it's nil nil here at the final whistle.
Gol atamadık. Üzgünüz. Ve yine puan kaybettik. Hem de iki kez evimizde puan kaybettik.
Hello and welcome to our coverage of the German Bundesliga.
Bu sefer çok zorlu bir deplasmandayız.
Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
Bay Arena'da Bayer Leverkusen'ın konuğuz. Zor maçlar yapıyoruz evet.
Hi everybody, welcome to today's game.
Ama evimizdeki iki maçtan ikisinden de bir puan biraz ağır oldu.
Martin Tyler here with Alan Smith. Match here, Bayer Leverkusen. It's gonna be a goal, surely.
Mandzukic şimdi. Mandzukic önü boş. Hemen kapattı Spahic.
Goes for goal!
Mandzukic çok geç kaldın. Müller tekrar aldı. Müller. Müller. Mandzukic'e. Mandzukic. Rolfes. üç kişinin arasına girdi.
Now Ribéry. Mandzukic.
Mandzukic. Ara pas çok güzel.
What a chance here. Goodness me, it's hit the post.
Alaba direkten dönüyor. Alaba. Tekrar Alaba Robert'ten. Mandzukic sıyrılamadı.
Kroos.
Kroos. Ara pas harika. Mandzukic. Mandzukic. Ayağından açtı ya.
Defender's done very well to clear that.
Evet, maç başından beri baskımız var. Ribery.
The chance for him now to use his skill of getting the ball into the box.
Ribery. Ribery. Pas güzel.
Mandzukic.
Mandzukic yine açıyor ayağından.
Robben.
He has, and he's been uh, sought after by a number of top managers, and that says a lot for him.
Bender. Leverkusen maçın başından beri ilk kez tehlikeli geliyor.
Could be dangerous.
Rolfes. Rolfes. Pas güzel.
Here he is with a chance.
Dikkatli olalım. Offside.
We'll get a free kick for that.
Offside. Mı? Hayır. Ondan önce faul vermiş hakem.
A lot of thought into these free kicks.
Ne alakaysa. Kießling. Kötü vurdu.
Plenty of ooze for the crowd. I think the goalkeeper had it covered. It was on to Muller. He's a top runner.
Müller.
If uh, that's all he's got, it's still a fantastic attribute.
Müller. Robben.
Yeah, and he knows how to tackle as well.
Arjen Robben.
He's a good defensive player.
Robben. Aldı iki kişiyi. Robben.
Now it's across from Arjen Robben.
Ortası. Worm. Kaleci Worm. Şimdi yetişir mi?
Got an away team that have come here in very good fettle.
Oh, Ribery yetişmedi zaten, taç.
eleven points in the last five league games.
Hemen kullandık. Alaba. O ayağından aşıyor ya.
Yeah, uh, they've got good spirit about them, and they've certainly got the coach on this side.
Götze, Mandzukic'e, Mandzukic. Hegeler.
Saulo Castro.
Castro. Castro. Birebir de etkili Castro. Dikkatli olmalıyız. Güzel pas attı Bender.
Into Lars Bender. He's had it with his head.
Neuer rahat.
Ara pas güzel.
Mandzukic.
Mandzukic. Mandzukic. Vur Mandzukic.
Dangerous moment.
Vur. Kaleci form.
Corner, Bayern Munich.
Olacak iş değil. Maç başından beri oynuyoruz ve hala atamadık gol. Bu kadar kötü, bundan kötü oynadığımız maçları kazandık ya.
Boateng! And that's straightforward for a goalkeeper of this caliber.
Spanish form.
He's probably quicker than those defenders, so just hold your run, stay on side.
Son iki üç maçtır rakiplerimizi kaleciler kurtarıyor yalnız.
He's coming forward. He's got danger.
Robben, Mandzukic, tekrar Robben, Robben vurdu direkt.
They've run it very well forward. Now can he score? In with a chance. Good try to post.
Vurdu direkt. İkinci direğimiz maçta. İkinci yarıdayız evet. Hegeler, Leverkusen'ın nadir ataklarından bir tanesi geçti.
Tied to level now. Well, the cross cut out by the defender.
Ve Mandzukic şimdi. Mandzukic. Hızlı çıkma şansımız var mı?
Thomas Müller.
Evet var. Ve güzel bir pas şimdi.
Well, they're in good position here.
Mandzukic. Mandzukic. Mandzukic.
Played into the middle.
Ortası. Kafa.
Ribery!
Ribery.
Oh, the keeper got a touch to it to keep it safe.
Kaleci. İnanılmaz bir pozisyon oluştu. Mandzukic çekti. Boneş. Mandzukic.
He's gone for goal.
Of.
That's straight at the goal.
Ne ataktı be Mandzukic. Kaçırdı Dante, yapma bunu.
Stefan Reinhardt.
Reinhardt. Reinhardt.
Close range shot.
Kießling son anda Dante hatasını telafi ediyor.
Out by straightforward save.
Mandzukic.
There's a chance playing at home to extend this run of two consecutive victories into three.
Götze. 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 İki kişi güzel geçtik.
Yeah, the way they played in those previous two, I, I could see them being victory as well.
Götze ama peşimizdeler hala. Götze çok oynadı topla.
Emir Spahic. And that will be a goal kick.
Ondan çıktı.
Strongly.
Reinhardt.
Well, this attack having a bit of menace to it.
Leverkusen geliyor. Reinhardt. Çok tehlikeli geldiler.
Surely he's going to score here.
Bender. Neuer açıldı.
Could it be?
Neuer açıldı.
Well, well played the goalkeeper, and amazingly, it's still nil nil.
Kroos. Mandzukic. Mandzukic tek kaldı. Şimdi bindirme geldi Robben'den. Arjen Robben. Robben. Robben kimden çıktı?
The record here having drawn ninety-two games, which disadvantaged by Leverkusen.
Hakeme baktım. Out. Kießling. Leverkusen ikinci yarıda daha fazla geldi. İlk yarıya nazaran Boateng bize göre değil tabii ki, biz her zaman daha fazla geldik. Ribery orada bir telaş oldu. Hegeler Boateng'e çarptı.
Opening.
Tekrar Hegeler sonunda çıkartıyoruz.
Still a chance.
Müller.
Epic game for one side to get a winning.
Kroos. Ara pas harika. At bunu.
Brilliant opening.
Mandzukic.
Here's the chance.
Ribery boş kaleye atamadı.
Well done. Important time of the game too.
İnanılmaz. O olacak iş değil.
Really decent effort.
Ribery boş kaleye atamıyor.
Not quite good enough.
They've been a hero here.
Yani daha ne yapayım? Rolfes artı üç verildi. Evet, bu maçtan da puan kaybı yaşarsak gerçekten kötü olacak. üç maçta üç puan. Hepsini berabere kapatacağız. Kötü olur.
Good position. They've worked this attack very well.
Bu Bender ortası Alaba.
Dangerous position now.
Hadi hızlı çıkalım. Hakem. Tam zamanında bitirdin hakem.
At the end of the game, and it's finished goalless.
Evet. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Bu bölüm kötü geçti bizim için.
First game, it's finished level.
üç maçımız da beraberlikle bitti.
One of those matches where neither
Bir dahaki bölüme beşinci bölümde görüşmek üzere.